Ha. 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 Vallahi bilmeyeyim ki Haydar Beyciğim. E bir düşünmem lazım. Belki gelirim, belki gelmem. Bir düşünem.
Nasıl yani? Gelmeyecek misin Gonca Gül?
Vallahi bir düşünem. Düşündüm de gelmeyeyim. Böyle de benim çok mühim meselelerim var.
Ama... Ama Ayfer'im... Benim meselem çok mühimdi. Şevket Reis'le birlikteydim. Vallahi inanmıyorsan kendisine sor.
Senin ne işin var ki Şevket abiyle?
Onu sonra anlatırım. Ama ne olur, ne olur beni senden mahrum etme.
Vallahi hiç ısrar etme Haydar'ım. Bugün benim evden dışarı çıkasım yok hiç.
Ayfer'im, tatlı tavşanım, pamuğum. Gel seril de yollarına serileyim. Dağları devir de bütün dağları dümdüz edeyim. Ama gelmiyorum deme. Beni vur gelmiyorum deme.
He. Çok mu isteyin gelmemi?
Evet. Her şeyden çok.
İyi. Madem o kadar ısrar edin çıkam o vakit. E bu kadar ısrar eden bir adamı da kırmak olmaz öyle değil mi?
Ah Ayfer'im ah. Beni dünyanın en mesut, en bahtiyar erkeği yaptın. Özlemle bekleyeceğim seni.
İyi o zaman. Haydi kapat da ben hazırlanam. Hoşça kal.
Yok. Yok Ayfer'im, hoşça kal yok. Merhaba var. Hep merhaba.
E o zaman sen kapat da ben bir hazırlanam. Haydi.
Tabii. Tabii. Görüşmek üzere. Ayfer'im!
Anam bu kadar güzel olursan peşiyi bırakmazlar tabii.
Of! Ayfer teyze! Of bu ne ya? Ayfer teyze hadi çık artık ne olur. Orası bekleme salonu değil, tuvalet tuvalet.
Çok konuşma kız. Dağlığımı süreceğim. Git bahçeye çık.
Ayfer teyze seni beklemekten içim çürüdü vallahi. Ne böbrek bıraktın ne bağırsak.
Of of. Kız senin dilin de papuç kadar oldu ha. Ey, hadi geç madem öyle. Geç.
Ayfer teyze sen ayrı eve çıkma ama ne olur ayrı tuvalete çık ya.
Yürü.
Ne oluyor da? Ula Ayfer, gene nereye ha böyle gene giyindin, süslendin, sürdün karaları gözüne, cuma gelini gibi.
Şeye gideyim ben.
Kız diyeyim bir dışarı çıkan da hava alam, evde otur otura bunaldım Yadigar.
Ula Ayfer sakın bir yere kaybolma da misafir gelecek, hazırlık edeceğiz da.
Koca kadınım ben Yadigar. Çıkacağım değilsem çıkacağım. Kız evde otur otura içim karardı ya.
Kız için karardıysa üzülme de. Bak Gülsüm Hanım teyzemle Selin'in teyzesi geliyorlar. Onlarla konuşuk ederik, açılırık da.
Anam. Yoksa bunlar Şazimenti öğrendi de mi geliyorlar? Yadigar ben düşündüm de şimdi sen onlar misafirler gelirken böyle evde koşacaksın edeceksin filan ya. Benim böyle sokaklarda aylak aylak dolaşmam hiç yakışık almaz. Ben ne diyeyim temizlik edeyim, sana yardım edeyim, Şaziment'e de söyleyeyim hemen evi terk etsin gitsin.
Terk mi etsin?
Yok, yok adam terk etmesin. Şaziment'e de söyleyeyim hemen evi temizlik etsin. Temizlik etsin gelsin. Ya da gitmesin temizlik etsin. Ha?
İyi düşündün. Haydi git söyle sen ona. Haydi hazırlık edelim de daha çok işimiz var.
Hele hele. Davar gibi yatıyor. Kalk kız. Kalk. Kız. Kalk kız. Kız kalk kız.
Allah bismillah. Ne oluyor ya? Yani ben de insanım ya. Çuval değil, farkında mısın?
Eyle mi? Ben sabahca orada senin yüzünden uyku uyuyamayan, sen burada dana gibi yat, eyle mi?
Ne oldu gene ya?
Kalk kız. Kız, kalk kız. Kalk. Yürü kalk git. Eminönü'ne gideceksin, karabaş ot alacaksın.
Ne? Evin önünden karaboş mu alacağım?
Evin önüne değil, Eminönü'ne gideceksin, Eminönü'ne. Karabaş ot alacaksın, kalk.
Ya ne gerek var ya? Gider internetten alırım.
Bak daha yatıyor ya. Kalk kız, kalk. Eminönü'ne gideceksin, karabaş ot alacaksın diyeyim sana.
Ya sen iyice bizim başımıza Hitler kesildin ha. Yok gerçekten de babamın iktidardan düşüp sana yönetimi bırakması hiç iyi olmadı anne.
Hey kız kızım ka. Senin baban ne zaman iktidar olmuş ki düşsün, ha? Senin baban olsa olsa muhalefetin yavrusu olur. Kız bana siyaset ağzıyla konuşturtma burada. Kalk git, kalk. Eminönü'ne gideceksin, karabaş ot alacaksın diyeyim sana.
Ne oluyor da? Ne oluyor? Ayfer, ha bu çocuk kızı niye paylaşıyorsun sabah sabah da? Sen bana yardım etmeye mi kaldın yoksa ha bu kızı paylamaya mı? He?
Kız bu evde hiçbir işe yaramıyor böyle akşama kadar buzağı gibi yatıyor, evde bir işe yarasın diye şey yaptım Yadigar ya.
Ya beni evin önüne karaboşatı almaya gönderiyor bu.
Uy! Sen karabaş otunu ne edeceksin Ayfer? Hem var zaten evde. Bırak kalsın kız evde, yazıktır, günahtır bu soğukta da. Bana bak, sen bir işe yaramak istiyorsan al ha bu bezi git salonun tozlarını al. Oldu mu kızım benim? Ayfer ayıptır da.
Sen tozlar al öyle mi kızım?
Ya. Allah!
Bana bak kız. Bana bak. Odadan dışarıya çıkmayacaksın anladın mı? Anladın mı? Ağzı gözü dağıtırım valla seni ha.
E ama salonun tozunu al dediniz ya.
Yat sen zıbar yat sen. Ben alırım tozunu zıbar yat. Ağlama kız. Kız ağlama ağlama. Ağlama ağlama. Kız sesi çıkarma. Gerizekalı. Sus kız. Sus duyacaklar kız. Sus sus be sus be.
Ne oldu buna be? Menopoza mı girdi acaba? Ne oldu? Ah.
Hadi inşallah ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.